İnsan seslerine tutunarak ilerliyorum. Kollarım alabildiğine açık. Yuvarlanmamak için uçuruma, insan seslerine tutunarak ilerliyorum. Yolumu yitirmemek için boğucu karanlıkta. Kızımın sesi, anne diyen, İ gibi incelterek E sesini, babacım derken kırık dökük ve öğrendiği ilk fiilleri sıralarken, o henüz dalında ham bir meyve gibi ses, tutkulu, güvensiz, birden tizleşen. Karımın sesi, gülümseyiş gibi umutlu ve bir kız kardeş sesi gibi sevecenlikle dolu. Telefondaki sesi babamın, kısık, uzakta ama can kadar yakın. Gurbetteki kardeşlerimin sesleri, ansızın bir selam gibi ulaşan, çocukluğu ve daha nice şeyleri ışıldatan. Unuttuğum sesi annemin, bazen düşlerimde çınlayan ve dostların sesi, bunaldığımda dokunurcasına duymak istediğim, yolumu yitirmemek için, yitip gitmemek için boğuntuda, kendine iyi bak diyen sesler, nasılsın diyen sesler, kaygılı, dostça çınıltılı, ince, kalın, boğuk ya da tiz, kendimi en kötü duyumsadığım zamanlarda duymak istediğim o sesler, tutunarak güven duyduğum, birlikte bir karanlığı geçtiğimiz.